Arkadaşlar selamünaleyküm. Tekrar beraberiz yeni bir videoda. Şimdi bu videomuzda EKPSS yani Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı sınav ve kura ile memur olabilecek kişilerin, memur olmak isteyen kişilerin yaş şartının ne olup olmadığı ile alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi kanun metnini ben size okuyacağım. Daha sonra da konuyla ilgili açıklama yapacağım. EKPSS kura başvurularının başladığı ilk gün itibariyle 65 yaşını dolduran engelli adayların başvurusu sistem tarafından kabul edilmeyecektir. Tercih kılavuzlarında ilan edilen kadrolara atanmak için başvuracak adayların 18 yaşını tamamlamış olmaları, bir meslek veya sanat okulunu bitirenler en az 15 yaşını doldurmuş olmak ve Türk Medeni Kanunu'nun 12. maddesine göre kazai rüşt kararı almak şartıyla devlet memurluklarına atanabilirler. Kurumlar özel hükümler haricinde yerleştirme yapılmasını talep edecekleri kadrolar için üst yaş sınırı tespit edemez. Şimdi gelelim açıklamaya. Önce diyor ki EKPSS sınavıyla ya da kurayla engelli memur olacak kişiler başvuruların başladığı ilk gün itibariyle, bakın EKPSS kura ya da sınavın başvuruların başladığı ilk gün itibariyle 65 yaşını doldurmamış olması lazım. Birinci şart bu. 18 yaşını tamamlamış olmaları lazım. İkinci şart bu. Ama bir meslek veya sanat okulunu bitirenler en az 15 yaşını doldurmuş olmak ve Türk Medeni Kanunu'nun 12. maddesine göre kazai rüşt kararı almak. Kazai rüşt ne demekmiş arkadaşlar? Madde 12 Türk Medeni Kanunu'nun madde 12. maddesine göre 15 yaşını dolduran küçük kendi isteği ve velisinin rızasıyla mahkemece ergin kılınabilirmiş. Yani 15 yaşını dolduran kişiler mahkeme kararıyla kazai rüşt yaptırarak kendi rızasıyla ve velisinin tabii ki rızası olmak kaydıyla reşit sayılabiliyormuş arkadaşlar. Toparlayacak olursak 65 yaşını başvuru tarihi itibariyle doldurmamış olmak, 18 yaşından büyük olmuş olmak ve de 15 yaşından Yaşını doldurmuş kişilerin de kazai rüşt alması lazım. Bu genel kural arkadaşlar. Onun haricinde kurumların özel hükümleri olabiliyormuş. Bazı kurumların özel hükümleri olabiliyormuş. Onda yaş sınırı koyabiliyorlar arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek isterim. Videom bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun.